Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere Ocak ayında okuduğum 4 kitaptan bahsetmek için buradayım. Ama kitapları geçmeden önce sizlere teşekkür etmek istedim. Geçtiğimiz haftalarda 1000 aboneye ulaştım. Yaklaşık 2 yıldır videolar çekiyorum ve bu benim için önemli bir sayıydı. Şu an hani 1000 kişiye konuştuğumu düşününce bile böyle biraz panik atak geçirircesine heyecanlanıp kelimelerimi birbirine karıştırmaya başlıyorum. O yüzden benim için bu kadar insana ulaşabilmek hem heyecan verici hem ürkütücü ama aynı zamanda çok da şevklendirici bir şey. 1000 abone birçok insan için çok fazla büyük bir sayı olmayabilir ama benim gibi sosyal kaygıları olan ve topluluk önünde konuşma korkusu olan biri için çok büyük bir sayı. Tekrardan teşekkür ederim desteğiniz için. Şimdi kendimi çok da fazla dağıtmadan okuduğum kitaplara geçmek istiyorum. Ocak ayında okuduğum ilk kitap Orhan Pamuk'tan Kar oldu. Kar böyle nicedir okumak istediğim bir kitaptı ve kış için kitap önerileri gibi bir video yapmıştım. Orada kendime de kitap önermiştim. Onlardan bir tanesi Kar'dı. Ocak ayı için çok iyi bir kitap olacağını düşünmüştüm. İşte kış, kar vesaire. Gerçekten de bence çok iyi bir eşleşme oldu birçok anlamda. Önce biraz ne umdum ne bulduğumla başlamak istiyorum. Ben hani Kar'ı hep böyle Ermeni sorunuyla ilgili olan bir roman zannediyordum. Zaten ki yayınlandığı zamanda ve kendisi Nobel aldığında da hep böyle aslında Ermeni meselesi üzerinden gündeme gelen bir kitaptı ki kitabın hani Kars'ta geçiyor olması, Ermenistan'la sınır olan bir şehirde geçiyor olması benim kafamda Kar'ı böyle Türkiye'nin azınlık tarihiyle ilgili ve spesifik olarak da Türkiye'deki Ermeni tarihiyle ilgili bir yere konumlandırılmıştı. Evet, bu meseleler de var romanda ama bence temel izlek daha çok böyle siyasal İslam ve seküler Türkiye ideallerinin çarpıştığı, çatıştığı, birbiriyle savaştığı bir cephe anlatısı gibiydi. Bu anlamda aslında çok güncelliğini de koruyan bir roman. 90'ların sonunda yazılmıştı yanlış hatırlamıyorsam ve hani birçok şeyin değişmediğini görmek de ülkemiz adına birazcık heves kırıcı. Çünkü yani Türkiye'de aslında Türkiye'nin modernleşme tarihi sürekli sabit kalmış, donup kalmış gibi hissettiriyor. Bu 50'lerde yazılan bir şey okuduğumuzda da böyle. 90'larda yazılan bir şey okuduğumuzda da böyle. Ama dilerim hani bundan 30 yıl sonra bunları okuduğumuzda artık bize tanıdık gelmiyor olur. Hani dileğim bu ülkemiz adına. Tekrar bu siyasal İslam ve seküler Türkiye çatışmasına dönecek olursak bence kitabın temel derdi nasıl bir ülke istiyoruz? Ülkemiz için en iyisi hangi yol, hangi yoldan gitmeliyiz'e verilen farklı cevapların örgütlenme örüntülerine bakan bir romandı. Yani böyle bir yandan işte siyasal İslamcıların bir Türkiye ideali var ve o ideal için nasıl örgütleniyorlar, ne tür bir mücadele içine girişiyorlar. Aynı şekilde laik bir ülke isteyen ve daha çok böyle orduya yakın kesimler nasıl bir Türkiye hayal ediyor? O Türkiye'yi inşa etmek için neler yapıyor ve aslında böyle geriye dönüp biraz geriye çekilip baktığımızda bu ikisinin arasındaki benzerlikleri görmemize de yardımcı olan bir roman. Yani her iki ideal çok farklı gözükse de, farklı şeyleri temsil ediyor gözükse de, kullandığı yollar da farklı gözükse de aslında günün sonunda yaptığı şeylerin birbirine benzeyişini anlatan bir romandı. Ve biz bu iki cephede olanları da aslında bu iki cephe arasında konumlandırılmış K karakteri üzerinden okuyoruz. Kendisi işte bir Gazeteci, zamanında Almanya'ya göç etmiş siyasi suçlar sebebiyle daha sonra ülkesine yeniden dönüyor. Ve kendisi Avrupa kültürünü özümsemiş bir şekilde ve ülkesi içinde bunu hayal eden, demokrasiyi hayal eden sosyal ve yorgun bir demokrat. Bu anlamda aslında bir aydın kimliğin bunalımlarını ve çıkmazlarını da çok iyi anlatıyor. Çünkü bir yandan böyle özgürlüğü savunan birisiniz. Bir insan eğer bir dine inanıyorsa onu özgürce yaşamasını savunuyorsunuz. Ama öteki yandan o dini özgürlük günü geldiğinde sizin varoluşunuzu tehdit ettiğinizde, sizin yaşam biçiminizi tehdit ettiğinde nasıl bir pozisyon alacaksınız? Bunların karmaşalarını çok iyi anlattığını düşünüyorum romanın. Bu bağlamda ve başka benzer bağlamlarda aslında Kar bir yüzleşme romanı da aynı zamanda. Buradaki K karakteri Orhan Pamuk'a çok benzeyen bir karakter ve aslında Pamuk'un kendisini böyle bir sınava tabi tuttuğu, daha doğrusu sınav değil de bir yargılamaya tabi tuttuğu ve kendisini biraz aklamaya da çalıştığı bir roman gibi de geldi bana. Bir böyle yüzleşme, elini artık taşın altına koyma, bir keşif romanı da çünkü hep kendi gençliğinde yeterince politize olmamakla, yeterince düşüncelerini yüksek sesle dile getirmemekle suçlanan bir kimlik. Aslında Orhan Pamuk hala da biraz öyle. O da aslında neden devrimciliğe tırnak içerisinde inanmadığını, o devrimciliğin çıkmazlarını, kendini devrimci olarak adleden kişilerin verdikleri mücadeleye rağmen sonunda aslında günün sonunda nasıl yenik düştüklerini çok iyi gören ve kendini o yoldan korumaya çalışan biri anladığım kadarıyla. Hem kendisi öyle hem de işte romandaki K karakteri. Orhan Pamuk Kar için ilk ve son siyasi romanım diyor. Burada Pamuk'un siyasi görüşlerini daha yüksek sesle dile getirdiğini söyleyebiliriz ama hala çok temkinli. Aslında anlamadığım şey de biraz da buydu. Çok temkinli olmasına rağmen, yani roman çok temkinli olmasına rağmen nasıl bu kadar politik bir roman olarak dillendirilmiş, onu anlamakta biraz zorlandım. Biraz da kitabın ritmiyle ve üslubuyla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Anlatı biraz yorucu olabiliyordu. Haddinden de fazla uzun yazılmıştı sanki. Acaba daha mı kısa yazılsa daha mı iyi olurdu sorusuyla da bitirdiğim bir roman oldu. Ki şöyle de bir şey var. Zaman zaman anlatıcımız bize spoiler veriyor ve biz artık hani bir şeyin olacağını bilerek ve o ana gelen gerilimi yani izlek olarak takip ederek okuyoruz. Bu biraz yorucu olabiliyor ya da okuyucuyu böyle metinden koparabiliyor. Onun dışında böyle yer yer anlatıcımızın Oğuz Atay'ı çok anımsattığı yerler oluyordu. Onun ironisini, onun işte okuyucuyu rahatsız eden ben buradayım okurum diye böyle birden beliriverdiği yerler de vardı. Ki zaten Orhan Pamuk kendisini en çok etkileyen yazarlar arasında Oğuz Atay'ı da sayıyor. Bu bağlamda çok da şaşırtıcı değil aslında. Biraz da şimdi kitabın ismi olan Kar açılış sahnesi ve bunun bendeki metaforik yansımasıyla birazcık bir şeyler söyleyip bunun üzerine bu kitabı anlatmayı biraz artık nihayete erdirmek istiyorum. Kar'ın açılış sahnesi çok güzeldi. Böyle işte bir K'nın Kars şehrine yolculuğunu anlatıyor. Otobüs yolculuğunu çok Güzeldi. Böyle çok sinematografik bir anlatıydı. Çok davetkardı, içine çok çekiyordu. Yine böyle Kaan'ın karı seyrederken dünyayı izleme, dünyanın güzelliğinden mest olma ve bu mest olmayla Allah'ı bulma, Allah'ı hissetme duygusunu takip etmek de güzeldi. Onun dışında böyle o karın her yeri kapatması, saf beyaz bir örtü örtmesi, metaforunu da ben şöyle de okudum. Böyle bütün geçmişteki her kanlı şeyi, her türlü kötülüğün üstünü örtüyor ve artık örtü olduğu için her şey çok temiz gözüküyor ama bir yanda da o kar, o soğuk, o altındaki cesetleri, her türlü sorunu aslında taze bir şekilde de tutuyor ve kar eridiğinde aslında bütün o kirlilik, bütün o çamur, bütün o kan yeniden görünür oluyor. Son olarak da şunu söyleyerek kapatayım. Kar bana Hrant Dink'i de çok anımsattı. Kitabın içinde bazı olan olaylar ve kar şeyi, işte Ermeni meselesini belki bu kadar anımsatması, işte Ocak ayına denk geliyor olması, belli başlı şeyler. Hrant Dink'i hep hatırlayarak okuduğum bir roman oldu. Bayağı uzun konuşmuşum Kar hakkında. Şimdi diğer kitaplara çok fazla haksızlık etmek istemediğim için onları geçelim. İkinci okuduğum kitap da Martin Eden oldu. Martin Eden'ı daha önce okumayı denemiştim. Bu ikinci teşebbüsümdü ve başarılı bir teşebbüs oldu. Bu sefer daha çok aslında Storytel'den dinledim. İlk denediğimde biraz sıkılıp bırakmıştım. Hani yine akıcı olmayacak korkusu vardı ama belki de dinlediğim için bilmiyorum, çok keyifliydi. Takip etmesi kolaydı, akıcıydı. Büyük çoğunluğunu Storytel'den dinledim. Yer yerde çevirmenin dipnotlarına baktığımda oldu. Ben dipnot, son not bunları okumayı çok severim. Martin Eden'ı zaten çoğu kişi okumuştur ama okumayanlar için kısaca anlatacak olursam, bir cümleyle özetleyecek olursam, genç ve dezavantajlı bir erkeğin kendini inşa etme serüveni diyebiliriz. Çok böyle azme, umuda dair bir hikaye aslında. Birçok insan için böyle çok teşvik edici, motive edici bir anlatı. Bunun neden olduğunu anlamak da çok zor değil. Ama ben artık böyle umut, azim, hırs gibi şeylere, iyi anlamda hırs bu arada, daha temkinli yaklaşır oldum. Çünkü artık bu duygular her ne kadar pozitif, iyi şeylermiş gibi lanse edilse de kafamızda yani umut deyince, azim deyince çok böyle iyi resimler belirse de bence bu duyguların ne kadar yıpratıcı olabileceğini çok fazla konuşmuyoruz. Benim için de aslında bu anlamda Martin Eden bir yıpranma, yorulma, tükenme romanıydı. Aslında birçok insan için Martin Eden muhtemelen hayal kırıklığına uğramanın insanı tüketişine dair ama benim için o tükeniş o yolda başlıyor. O yol tüketiyor. Yani yolun sonu değil, yolun kendisi zaten çok yorucu, çok tüketici. Genel olarak kitabı akıcı bulduğumu söylesem de yer yer sevmediğim, çok akıcı bulmadığım, çok böyle kitabın kabızlaştığı yerler vardı. Martin Eden eğitim görme şansı olmamış, dezavantajlı bir birey ve kendisini işte yetiştirmeye başlıyor sıfırdan. Okudukça okudukça da böyle tuğla üzerine tuğla koyan bir insan haline geliyor ve entelektüel bir kimlik inşa ediyor. Ve biz de işte onun okumalarından, felsefi okumalarından, sosyal darwinizm okumalarından sayfalarca kesitler dinliyoruz. Kendisini işte artık ne kadar geliştirdiğini sanki bize kanıtlamak istercesine böyle çok yoğun, fazla hissettiren, kuru kuru olan anlatıların yer aldığı bölümler vardı. O sayfalar bana böyle üniversitede bana tanıdık olan bazı simaları çok hatırlattı. Böyle üniversitede entelektüel erkeklik inşası diye adlandırabileceğim bir şey. Böyle yeni şeyler öğrendikçe kendini böyle bir böyle nasıl ay hiç anlatamadım ama şey böyle işte okudukça okudukça çok şey bildiğini sanan ve bunu sürekli birilerine aktarma ihtiyacı hisseden ve o aktarımdan beslenen bir erkeklik inşası. İşte o çok bilmiş erkekleri dinlerken çok sıkılırdım, içim çok bunalırdı. Ya o şey, o olmamışlık çok böyle ağzımın tadını kaçırırdı. Bu sayfalarda da o şeyi çok hissettim. O tanıdık hissi, o tanıdık yüzleri çok hatırladım. Sanırım Martin Eden'a dair söylemek istediğim her şeyi söyledim. Daha sonra da Zeynep Kaçar'dan Kabuğu biraz dinleyerek, biraz okuyarak bitirdim. Benim nicedir merak ettiğim bir kitaptı ama böyle biraz hayal kırıklığı da oldu benim için. Nesiller arası 3 kuşak hatta daha fazla böyle bir kadınlık anlatısı var ve kadınlığın yarattığı travmaların yeniden yeniden zuhur etmesini okuyoruz. Bilinç akışı tekniğiyle yazılmış bütün kitap ve farklı farklı nesillerden farklı farklı kadınları dinliyoruz bütün kitap boyunca. Ve o nesillerdeki, aynı nesillerdeki kardeşlerin isimleri birbirine çok benziyor. Kim kimdi, kim kimin nesiydi. İnsanın kafası çok karışıyor. O soy ağacına hakim olamıyor. Onu takip etmek çok zordu. Kitabın hissiyatı da böyle karanlık bir odada, işte sallanan koltukta bir kadın var. Ahşap bir sallanan koltuk. Üzerinde böyle dizlerinde battaniye var. Böyle belli bir noktaya kilitlenmiş, sürekli sallanarak böyle çok psikodelik bir şekilde size bir şeyler anlatıyor gibi böyle çok şizofrenik bir atmosferi var. Her anlatıcı biraz deli ve bu atmosfer kitabın geneline de yayılmış durumda. Her anlatıcı aslında farklı nesilden bir kadın olmasına rağmen hepsinde böyle bir delilik hali var. Hepsinin deliliği bir şekilde bir sonraki nesle bulaşmış ve aslında doğan her çocuk bir kabuğun soyulması gibi, yani böyle yaraları soydukça, o kabukları kopardıkça oradan bir çocuk doğuyor. Her çocuk bir yara olarak dünyaya geliyor. Ve o yaralar da hiç iyileşmiyor gibi, böyle her çocuk doğdukça yeniden o deri koparıldıkça oradan akan bir ince, böyle ılık bir kan gibi. Kitabın böyle bir tadı olsa kesinlikle bu böyle ılık bir kan tadı olurdu. Böyle anlatınca da çok kulağa tuhaf gelebileceğinin farkındayım. Ama dediğim gibi karışık bir kitaptı. Daha kolay olabilir miydi anlatı belki. Bir de şöyle bir şey var. Ben aslında saf bir okurumdur. Böyle şeyleri anlayamam. İşte anlatıcının bir henüz söylemediği bir gizem vardır. Ben onları tahmin edemem. Mesela benim arkadaşım onları hemen anlayabiliyor. Ben hiç çözemiyorum. Saf bir okurum bu anlamda. Ama ona rağmen benim de belli bir noktada ha o falan deyip böyle aydınlanma yaşadığım bir roman oldu. Acaba sonra şey diye düşündüm. Bu böyle hikayenin akışını çok fazla değiştiren, aslında değiştiren değil de böyle birden taşları yerine oturtan bir şey. Bunu öğrendiğinizde her şey artık yerli yerine oturuyor ve anlıyorsunuz her şeyi. Acaba kitap insanlarda yarattığı bu şaşkınlıktan dolayı mı bu kadar beğenildi diye de düşünmeden edemedim. Ben o kadar başarılı bulamadım. Kötü bir kitap değildi kesinlikle ama hani böyle hayal kırıklığı oldu birazcık. Yani beklentilerimin altında ezilmek gibi bir şey oldu. Neyse ki Ocak ayını güzel bir şekilde kapattım. Babamı Kim Öldürdü'yü tekrar okudum. Babamı Kim Öldürdü? Geçen yılın benim için en iyi kitaplarından biriydi. Hatta yılın en iyi kitaplarından bahsettiğim videoda kendisinden de bahsediyorum. O videoya bakabilirsiniz ya da Ağustos ayında okuduklarım videosuna bakabilirsiniz kitap hakkındaki daha detaylı düşüncelerim için. Burada kendimi çok fazla tekrar etmek istemiyorum açıkçası. Görece kısa bir süre içerisinde kitabı ikinci kez okumamın sebebi de Ocak ayının son günü Moda sahnesinde kitaptan uyarlanan tek kişilik oyunu seyretmeye gidecek olmamdı. Ağustos ayında okuduklarım videomda bu kitaptan bahsederken bir izleyicim bu oyundan bahsetmişti. Çok beğendiğini söylemişti. Ben de merak ediyordum. Nihayet denk gelebildim ve oyunu seyrettim. Oyunla ilgili düşüncelerim biraz karışık. Oyunu sevdim. Uzun bir aradan sonra bir tiyatro oyunu izledim. O da çok iyi geldi. Ama kitapla çok eşleşmiyordu bence. Duygu olarak çok eşleşmiyordu. Oyun da güzel bir oyundu. Kitap da çok güzel ama insanda uyandırdığı duygular çok başka başkaydı. Aynı şeyi kardeşim de söyledi. O da böyle oyuna gitmeden önce okudu kitabı ve o da işte kitabın yarattığı duygularla oyunun yarattığı duyguların çok başka olduğunu söyledi. Böylelikle de Ocak ayında okuduklarım videomun sonuna geldik. Çok fazla okuyabildiğim bir ay olmadı. İlk yarısında okuyabildim ama sonra işte İstanbul'a geldim falan filan. Önceliklerim biraz değişti. Ailemle vakit geçirmeyi daha önceliklendirdiğim için ve buradaki hayat akışım çok fazla yalnız kalmaya müsaade etmediği için çok fazla okuyamadım. Şubatta da muhtemelen çok fazla okuyamayacağım. Neyse, bunları Şubat ayında konuşuyor oluruz. Şimdiden böyle neden bunları anlattığımı hiç anlayamadım. Böyle işte, o zaman şimdi vedalaşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.